Hepinize merhaba. Yine tekrardan sizlerleyiz. Canlı yayındayım. Atanks'ın sunucusunda oynayacağız. Şu an çok şanslısınız. Ee, yani şu an bu sunucuya giden şanslı. Canlı yayın. Oturayım, gel bakalım. Bak kesin sağ yazmıştır. Yani diyor. Ee, yanisi şey nasıl anlatayım? YouTube. Orada direkt YouTube yazmaya çalıştığımda olmuyor. Bakın diyor reklam yapmak yasaktır. Mesela TikTok yazayım. Bak TikTok. Ay yanlışlıkla TikTok yazmışım. TikTok yazmaya çalıştığımda da o alan TikTok yazdığımda olmuyor. Belki böyle anlamış. Şaka YouTube. Canlı yayındayım. Yeni gelenler. Canlı yayındayım, yeni gelenler. dört abonem var. dört abone var. altmış yedi abone var. Abi böyle ilk gelişeceksiniz Allah'ım yani. İlk böyle odun kazmanız gerek.
Daha sonra şöyle aşağıya kalacağım. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Yes, demir demir demir. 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 Şimdiden demir eşyalar yapacağım. İlk kılıç yapmam gerekiyor. Çünkü Bedrock'ta oynadığım için şu an. Abi bu arada sunucuya girmeyi nasıl başardım? Şifremi son anda hatırladım ben. Şifremi hatırladım. Son bir hakkım kalmıştı şey için. Ee, şey için şifre için şifre yap yanlış yazmıştım. Bir hakkım kalmıştı. Ondan sonra buldum. Şifremi hiç kimseye söylemeyeceğim. Hatta dur. Kill komutu yazacağım. Yazabiliyorsam. Kill. Kill A. Nasıl böyle bir komut? Slash kill. Ne yapabilirim? Banla demek ne? Nasıl? Slash. Mesela. Slash yazdım. Slash. Yok. Hani çok zaman kaybettim. Abi niye takım olmak yasaktır diyor. Ben takım olmuyorum ki. Ama buralarda demir. Demir. Demire ihtiyacım vardı. Tamam. Göğüslük. Yes. Redstone. İşime yaramaz ama biliyorum. Hayır. P V P başlayacak.
Yani hızlı olmam gerek. Hızlı, hızlı, hızlı. Şu an sekiz kişi, sekiz kişi hayatta. Kanalıma abone ol. Gel bakalım. Tamam. Öldürdüm adamı. Birazcık İnşaat sınırına ulaşmışım. Şöyle seni aşağı atma. Hayır. Hayır. Olamaz. Sunucudan atılmadın değil mi? Banlanmadın mı? Tamam. O zaman birazcık canlı yayınımız kısa sürdü. Belki birkaç gün sonra devam edeceğiz. Hepinize güle güle.